Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Nisan 2021. 10 Nisan 2021 güncel koronavirüs tablosuna geçmeden önce kadar koronavirüs aşısı yapılmış, hep birlikte onu görelim sevgili arkadaşlar. 13 Ocak'tan bu yana 10 milyon 890 51 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 7 milyon 584 bin 59 vatandaşımıza ise ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. İkinci doz koronavirüs aşısı 11 Şubat'tan bu yana yapılmıştı. Toplamda ise 18 milyon 480 bin 110 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Güncel koronavirüs tablosuna genel manada baktığımızda bugün test sayısının düştüğünü, test sayısına istinaden vaka sayısının da düştüğünü görüyoruz. İyileşen sayısı da düştü arkadaşlar. Her verimiz, bu üç verimiz daha doğrusu 3000'e yakın düşme eğilimi gösterdi. Vefat sayımız düşmeye devam ediyor. Son 3 gündür düşme var. Hasta sayımız, ağır koronavirüs hastası ve aktif vaka sayımızdaki yükselme trendi devam ediyor maalesef. Şimdi güncel koronavirüs tablosuna hep birlikte bakalım sevgili arkadaşlar. Bugün 302.735 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Dün 305.108 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. 305.103 düzeltiyorum. 305.103, evet. Düne göre 3000'e yakın test sayısı düşme eğilimi gösterdi. 302.735 koronavirüs testleri içerisinden 52.676 vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Koronavirüse yakalandılar. Her ne kadar düne göre düşse de vaka sayımız 50.000 üzerinde seyretmeye devam ediyor maalesef. Düne göre 3115 kişi düşmüş durumda sevgili arkadaşlar. Dün 55.791 vatandaşımız koronavirüse yakalanmıştı. 2497 koronavirüsü hastalarımız var. Düne göre 89 kişi arttı. Dün 2408 koronavirüs hastalarımız vardı ve 2500'e geldi koronavirüs hastalarımızın sayısı. Koronavirüsten vefat eden vatandaşlarımızın sayısı dünkü gibi 5 kişi düştü arkadaşlar. Dün de 5 kişi azalmıştı. Bugün de 5 kişi azaldı. Dün 253 vatandaşımız koronavirüsten hayatlarını kaybetmişlerdi. Bugün ise 248 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını maalesef kaybettiler.
32.539 vatandaşımız ise koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlar. Düne göre iyileşen sayımız da 3247. Evet, 3247 kişi düşmüş durumda. Dün 35.786 vatandaşımız iyileşmişti. Bugünkü iyileşen sayısı ile bugünkü vaka sayısı arasındaki fark ise yeniden 20.000. 20.000 tam küsür sayıyı söyleyeyim arkadaşlar. 20.140. 20.143 daha doğrusu düzeltiyorum. Haftalık verilerimize geldiğimizde ise hastalarımızda zatürre oranı geçen hafta %3,6 iken bu hafta %3,1'e düşmüş durumda. Yatak doluluk oranımız geçen hafta %54,2 iken bu hafta %55,7'ye yükselmiş durumda. Yatak doluluk oranımız geçen hafta %63,2 iken bu hafta %66,5'e yükselmiş durumda. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı ise geçen hafta %27,1 iken bu hafta %33'e yükseldi. Ortalama temaslı tespit süremiz 9 saat, filyasyon oranımız %99,9 olarak kalmış durumda. Ağır koronavirüsü vatandaşlarımız ise düne göre 81 kişi arttı sevgili arkadaşlar. Dün 2658 olan ağır koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı bugün 2739'a yükselmiş durumda. Günlük verilerimizde en fazla yükselen ağır koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı ve koronavirüsü hasta sayımız olmuş durumda görüldüğü gibi. 41 milyonun üzerinde koronavirüs testi yapıldı arkadaşlar. 11 Mart 2020 tarihinden bu yana Türkiye'nin yarısına koronavirüs testi yapıldı. Nüfusa göre yarıya ulaştı test sayısı. 41 milyon 297 bin 580 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. 41 milyon 297 bin 580 koronavirüs testleri içerisinden 3 milyon 798 bin 333 vatandaşımız koronavirüse yakalandı. Testleri pozitif çıktı. 3 milyon 798 bin 333 koronavirüslü vatandaşlarımızdan 33.702 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. 3 milyon 301 bin 217 vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Bugünkü veriler ile birlikte toplam iyileşen sayımız ile toplam vaka sayısı arasındaki fark ise 497 bin civarında ve 500 bine yakın, aradaki fark yarın 500 bini geçer. Aktif koronavirüslü vatandaşlarımızın sayısı ise düne göre 20 bin kişiye artmış durumda, 20 bine yakın daha doğrusu.
Dün 443.525 olan aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı bugün 463.414'e yükseldi sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, test sayısı düşmesine rağmen düşüyor. Fakat az sayıda düşüyor vaka sayısı. Daha çok düşmesini istiyorsak tedbirlere lütfen uyalım. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Zorunlu olmadığımız sürece dışarı çıkmayalım. Kapalı, kalabalık ve ortamlardan uzak duralım dışarıya çıktığımız takdirde ise. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.